Şimdi asal çarpanlara ayrılmış sayılarımız, yani A B C sayısı. Şurada bölme işlemleri yapılarak ayrılmış. Bizden A artı B artı C isteniyor. Şuradan anlayabiliriz. Eğer biz bölmeyi yapabiliyorsak, mesela sayılar şöyle olduğunu düşünelim. Biri yirmi dört olsun, birisi on sekiz olsun, diğeri de işte on beş olsun. Biz ikiye böldüğümüz zaman yirmi dördü ikiye bölüyorsak on iki, on sekizi ikiye bölüyorsak dokuz, on beşi bölemiyorsak buraya yazıyoruz. Eğer sayı birbirinin aynısı ise şurada yazılmış olan asala bölünmemiş demektir. Bölemediğimiz zaman aynısını yazıyoruz. Eğer böldüysek biz on sekizi şu dokuza dönüşmüş, ikiye böldüysek dokuz ile ikiyi çarpınca yine on sekizi buluruz. Şuradan baktığımız zaman h sayısı beşe bölünmüş, bir çıkmış. Demek ki h sayısı beş. Bunu söyleyebiliriz. Sonra şurada bölme yapılamamış. İki sayı aynı olduğuna göre buradaki h sayısı da beş olmalı. Sonra üçe bölünmüş. Bu ikisi farklı, demek ki bölünebilmiş. üçe bölününce beş gelmiş. on beş olmalı. ikiye bölününce on beş çıkmış. otuz olmalı. Yani ikisinin çarpımı olacak. otuz çarpı iki altmış. C sayısı altmış olmalı ki ikiye bölünsün otuz, ikiye bölünsün on beş, üçe bölünsün beş. üçe bir daha bölünemediği için tekrar beş, beşe bölününce bir gibi. Şuradan devam edelim. Şimdi beşe bölünmüş bir çıkmış. Demek ki h sayısı beş. Bölme yapılamamış. İkisi aynı olduğuna göre yapılamamış bölme. Bu h olacak. üç kere beş on beş. iki kere değil bölünmemiş. Bunu yine on beş diyeceğiz. Aynı sayı yazılmış. Demek ki bölünememiş bunlar. Şimdi farklı. Demek ki ikiye bölünmüş. iki çarpı on beş otuz. B sayısı otuz olacak. Şuna bakalım. Şimdi burası bir. F sayısı üçe bölünmüş bir çıkmış. Demek ki F sayısı üç. Farklı bölünebilmiş demek ki üç çarpı üç. Burası dokuz olmalı. İkisi aynı. Bölme yapılamamış demek. Bu dokuz olacak. Farklı bölünmüş demek ki. dokuz ile ikiyi çarpıyorum. A sayısı on sekiz. Demek ki A sayısı on sekiz, B sayısı otuz, C sayısı altmış. Şöyle doksan, yüz sekiz eder toplam. Sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Demek ki asal çarpanları bulunacak önce. on faktöriyel sayısı da şu sayı zaten. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu soruda şunu isteseydi, pozitif bölen sayısını falan isteseydi biz birebir asal çarpanlarına ayrılmış halini yazabilirdik. Ama burada pozitif bölen sayısını ya da bölen sayısını sormadığı için doğrudan doğruya tek tek bulmak zorunda değil. Sadece asalları bulsak yeterli. Bu sayıyı bölen, yani şurada gördüğümüz asalları çıkaracağız aslında. Burada gördüğümüz asallar on beş ve iki şeklinde yazılır.
Bu beş ve iki. dokuz üç çarpı üç biçiminde yazılır. sekiz ikinin kuvvetleri biçiminde yazılıyor. Burada yedi var. Şöyle baştan başlarsak iki asalı var burada. Bunun içinde üç asalı var. beş asalı var. Bir de yedi asalı var. Bunun dışındakiler dört sayısı ikilerden meydana geliyor. ikiyi burada aldık zaten. altı sayısı üç ve ikiden meydana geliyor. Onları zaten almıştık. sekiz sayısı ikinin kübü. üç tane ikinin çarpımı. ikiyi zaten burada seçtik. dokuz sayısı üç çarpı üç. üçü zaten seçmiştim. on sayısı iki çarpı beş. ikiyi de seçtik. beşi de. Demek ki bu sayıyı bölen ya da bu sayıyı bölen demeyelim. Bu sayının asal çarpanları yedi, beş, üç ve iki. Bizden de bunların toplamını istiyoruz zaten. Toplarsak şurası beş, on, on yedi olur. Asal çarpanlarının toplamı on yedi. Bu sayının yetmiş tane negatif tam sayı böleni varmış. Asal çarpanlarına ayırıp oradan hareket edebiliriz. Kaç tane sıfır olduğunu bilmiyoruz şu an. Ama bir isim verebiliriz. Mesela x tane olsun. Eğer x tane sıfır varsa burada gördüğümüz sayı aslında sekiz çarpı on üzeri x'tir. Yani kaç tane sıfır varsa o kadar on vardır orada. sekizi asal çarpanlarına ayırırsak ikinin kübüdür. onu çarpanlarına ayırırız. iki çarpı beş üzeri x. Her birinden x tane olacak. Yani iki üzeri üç vardı. iki üzeri x. Şunların üstü bir tabi. Ayrı ayrı dağıtacağız. beş üzeri x. Bu ikisini birleştiririz. Tabanlar aynı, üstler toplanmalı. iki üzeri üç artı x. Diğeri de beş üzeri x. İşte asal çarpanlarını ayırdık. Şu üstleri birer artırıp çarptığımız zaman pozitif bölen sayısını ve haliyle de negatif bölen sayısını buluruz. Negatif bölen sayısı şunların birer fazlasının çarpımı. Şöyle yazıyorum. Negatif bölen sayısı eşittir şunların birer fazlası. Yani üç artı birin bir fazlası. Şey üç artı x'in pardon. üç artı x'in bir fazlası. Diğeri de x'in bir fazlası. Şöyle. Bunun sonucu yetmişmiş. yetmiş tane olduğunu söylüyor. Şurası yetmiş eşittir. Bunları toplayalım. X artı dört. Bu tarafta x artı bir. Şimdi istersek birbiri üzerine dağıtıp ikinci derece denkleme dönüştürebiliriz. Ama önce şunu deneyelim. Bunu çarpanlarına ayırmayı deneyelim. İki tane sayı bulacağız. İki tane çarpan. Biri diğerinden üç fazla olacak. Şu sayı bu sayıdan üç fazla çünkü. Biri diğerinden üç fazla olan iki sayı arayacağız. Onlar da yedi ve on zaten. yedi ve on diye ayırırız. Demek ki bizim x sayımız, pardon yedi olunca x artı bir yedi olunca x altı olmalı. Şöyle x artı bir yedi olursa x eşittir altı olur. Demek ki bizim x sayımız altı. Burası altı olunca tamamı yedi geliyor. Buraya altı yazınca şurası on geliyor. on çarpı yediden yetmiş. Demek ki x sayısı altı. Tabi bizim sayımız şöyleydi. Sayımız şöyle sekiz, sıfır, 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 sıfır. altı tane sıfır var. altı basamak burada. Bir de sekiz var. yedi basamak. Bizim sayımız sekiz basamak. Yani şuradan bulacağımız sayının bir fazlası kadar olacak. Şimdi yirmi dört sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı. Biz şöyle klasik olarak şöyle değerlendirebiliriz. Sadece yirmi dörde has bir şey değil. Ama yirmi dördü, yirmi dördün dışındaki sayılarda da uygulayabiliriz. yirmi dördü çarpanlarına ayıralım. sekiz çarpı üç diye ayırıyorum. sekiz sayısı ikinin kübü, diğeri de üç ya da üç üzeri bir şeklinde düşünülebilir. Şimdi bu şekilde ayırdık. Aslında burada eğer yöntemini biliyorsak bundan sonrasını hemen çıkarabiliriz sonucunun ne olacağını. Ama yöntemini bilmiyorsak diye şöyle yazıyorum. Bu sayının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı isteniyor. Ben bütün bölenlerini yazacağım. yirmi dördü bölen sayılar. Yazmaya gerek yok aslında, direkt çıkarabiliriz. bir böler, şimdi iki böler, üç böler, dört böler, altı böler, sekiz olacak, on iki, yirmi dört. Bir de bunların negatifleri. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi altı, eksi sekiz, eksi on iki, eksi yirmi dört. Şimdi bizden istenen asal olmayanların toplamı. Asallara bakalım. Kim asal? iki asal atıyorum. üç asal bunu atıyorum. Bunların toplamını istiyor. Biz bunları toplarsak, asal olmayanların toplamını alırsak şöyle. Şu ikisi gidiyor. Ters işareti. Bunlar da gidecek. Şunlar, bunlar, bunlar, bunlar gidecek. Geriye sadece iki tane sayı kalacak. Eksi iki ve eksi üç. O da bizim az önce bulduğumuz asalların negatifleri. Yani asal olmayanların toplamı isteniyorsa aslında asalların negatifleri kalacağı için geriye bu toplam eksi iki eksi üçten eksi beş olur. Bu soru için böyle. Ama başka bir soru için, tabii şu an sorumuz bitti, eksi beş. Diyelim ki başka bir soru için asal çarpanlarına ayrılmış hali şöyle olsa iki üzeri üç, beş üzeri dört, yedi üzeri bir. Aynı soru sorulsa şunların negatiflerinin toplamını aldım. Böyle yedi yapar. yedi de burada on dört, eksi on dört çıkar. Asal olmayanların toplamı. Şu asalların negatifleri kalır çünkü geriye.
Bakıyorum. Şimdi bakalım şuna. Tam sayı olmasını istiyoruz. Tabii tam sayı olması için farklı biçimlerde ele almak mümkün. Ama mesela polinom bölmesi yapmak mümkün ama çok fazla karmaşık düşünmeye gerek yok. Şunu da yapabiliriz. Burası x, iki x. O zaman iki katına benzetmeye çalışabiliriz. Bunun iki katı iki x artı on yapar. Ben yukarıyı şöyle yazıyorum. iki x artı on artı otuz üç etmesi için yanında yirmi üç kalmalı. Şöyle yazıyorum. iki x şey pardon x artı beş. Paydamız x artı beş. Şimdi bu şekilde yazabiliriz. Yukarısı yine iki x artı otuz üç, herhangi bir şeyi değiştirmedim. Sonra şöyle ayrıştırırız. iki x artı on bölü x artı beş. Diğerini yirmi üç bölü diye ayıracağım. yirmi üç bölü x artı beş. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi şu ikisini böldüğümüz zaman bu iki katı. Şunlar sadeleşir. Burası iki olacak. Bu durumda bizim a sayımız iki artı yirmi üç bölü x artı beşe dönüşür. Şimdi biz şunu biliyoruz. A sayısı bir doğal sayı. Yani bu, bu bizim zaten A sayımız. Bu bir doğal sayı. Doğal sayılar böyle kesirli olamazlar. Şuranın tam çıkması lazım. Tabii tam çıkması gerektiği gibi öyle negatif falan da çıkmama. Negatif yine çıkabilir ama eksi üç falan olamaz. Eksi beş falan olamaz. Şununla toplandığı zaman negatif çıkmamalı. Şimdi bunun tam çıkmasını istiyorsak biz x artı beş yirmi üçü bölen bir sayı olacak. yirmi üçü bölen çok fazla sayı yok. Zaten asal olduğu için bir ve yirmi üç var. Bir de negatifleri. O halde bizim x artı beşimizin alabileceği değerler bir olabilir. X artı beşimiz eksi bir olabilir. yirmi üçü bölen sayılar. X artı beşimiz yirmi üç olabilir. X artı beşimiz eksi yirmi üç olabilir mi acaba? Bakalım. Eksi yirmi üç olsa şurası. Sonuç ne olur? Eksi bir, iki eksi bir, bir. Sorun yok. A sayısı bir doğal sayı. Bu durumda A sayısı bir geliyor. Yani şurası eksi yirmi üç olursa eksi bir, ikiden bir çıkarsa A sayısı bir. A sayısı yirmi üç olursa pozitiflerde zaten sorun yok. A sayısı buradan şurası bir çıkacağı için üç gelir. X artı beş eksi bir olsa yirmi üçü eksi bire bölersek biz eksi yirmi üç, iki eksi yirmi üç eksi yirmi bir olur. A sayısı eksi yirmi bir. Demek ki biz bunu almayacağız. Buradan A sayısı doğal çıkmıyor. Doğal sayı çıkmıyor. bir olsa yirmi üç bölü bir yirmi üç, iki de buradan A sayısı yirmi beş. Tabi A'ları hesaplamaya gerek yok. Tahminen söyleyebiliriz. Demek ki bu üç taneden üç taneden çıkan sayıları alabilir x. Karşıya atıyorum. X eşittir. Değerlerin toplamını istiyor. Bulacağız. Eksi dört gelir buradan.
Şunu atıyorum karşıya, x eşittir yirmi üç eksi beş eksi şey eksi değil artı olacak. Evet, on sekiz olacak. Bu on sekiz. Şunu karşıya atalım. Buradan da x eksi yirmi sekiz geliyor. Karşıya atınca. Şimdi istenene gelelim. Bizden istediği toplamı. Toplam eksi dört artı on sekiz eksi yirmi sekizdi diğeri de. Şimdi on sekizden yirmi sekiz çıkarsa eksi on, eksi dört de burada eksi on dört. Bütün işlemin sonucu. Bir tanımlama yapıyor. Bu normal pozitif bölen sayısının bulunmasıyla ilgili olan formül. Asal çarpanlarına ayrıldıktan sonra birer artırıp çarpınca pozitif bölen sayısını veriyor. Sayı şöyle verilmiş. Bu şekilde yüz on iki tane pozitif böleni varmış. Biz bunu çarpanlarına ayırmalıyız. Şurada olduğu gibi. Şimdi sayımız şu. altı. Şöyle sıfır, sıfır diye ilerliyor. Şöyle. Burada n tane sıfır varmış. O zaman biz bu sayıyı şöyle çarpanlarına ayırabiliriz. altı çarpı. Mesela şöyle olsaydı, böyle altı bin olsaydı, biz altı çarpı on çarpı on çarpı on dört. üç tane on, üç tane sıfır olduğu için. Eğer şöyle olsaydı, altmış bin olsaydı bir tane daha on gelecek. dört tane sıfır, dört tane on. N tane sıfır, n tane on gelecek. on üzeri n yani. Şunun devamı. Siliyorum bunu. Şimdi tekrar parçalarız onları. altı yerine iki çarpı üç yazarız. on yerine iki üzeri n, beş üzeri n yazabiliriz. Onu iki çarpı beş üzeri n gibi düşünebiliriz. Şu ikiden bir tane de burada var. N tane burada. O halde iki üzeri n artı bir. üçten bir tane var. beşten de n tane var. Şimdi bunun pozitif bölen sayısı. Üstlerinin birer fazlasının çarpımı. Şunları birer artırıp çarpacağız. Sonucumuz yüz on iki gelecek pozitif bölen sayısı. Yazıyorum. N artı birin bir fazlası, n artı iki. birin bir fazlası iki, n'in bir fazlası n artı bir. Bu çarpımın sonucu yüz on ikiymiş. ikiye böleriz her iki tarafı. ikiye bölüyorum bir. yüz on ikiyi ikiye bölersek altmış, evet elli altı olacak, doğru. elli altı. Şurası elli altı. Şimdi yazıyorum. N artı bir, n artı iki. N artı iki, n artı bir ya da fark etmeyecek. N artı bir. Bunların çarpımı elli altı olacakmış. Şimdi istersek birbiri üzerine dağıtıp ikinci derece denklem yapabiliriz. N kareli bir denklem çıkarıp çözmeye çalışabiliriz. Ama bunlar ardışık sayılar. Biri diğerinden bir fazla. Eğer elli altıyı ardışık çarpanlarına ayırabiliyorsak n direkt bulunur zaten. Bu da sekiz çarpı yedidir. yedi çarpı sekiz. Şimdi küçük olan yedi olacak. Bu küçük. Tabii yedi olması için n sayısının altı olması lazım. altı artı bir yedi. altı artı iki sekiz. Demek ki sekiz çarpı yedi elli altı. N sayısı altı demek. Bizden n isteniyor. O da altı olur. Evet. Şimdi bir tanımlama yapmış. Şurada A sayısının farklı asal bölenlerinin toplamı demiş. Mesela bu A sayısı, diyelim ki burada farklı bir sayı veriliyordu. Şöyle olsa karenin içinde diyelim ki yüz yirmi olsa, yüz yirmi sayısı. Bunun farklı asal bölenlerinin toplamı olacak sonucu. yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırırsak on iki çarpı on, on iki, ikinin karesi çarpı üç, on sayısı iki çarpı beş. Demek ki bunun asal çarpanları ikinin kübü, üçten bir tane, beşten bir tane. Şimdi diyor ki farklı asal bölenlerin, asal olanlar şunlar zaten. iki asal, üç asal, beş asal. Bunun sonucu iki artı üç artı beşten on gelecek. Farklı olan asallarının toplamı. Sayı çok büyük olabilir. İçindeki asalların toplamı olacak. Şu A sayısının asal bölen sayısı. Mesela şöyle daire içinde yüz yirmi olsaydı asal bölenlerin sayısı. Yani bunu bölen, yüz yirmiyi bölen asal sayılar. iki böler, üç böler, beş böler. üç tane. Adedini soruyor. Bu da üç. Bu adedin, şu da onların toplamı. Bizzat kendilerinin toplamı. Şimdi şunu siliyorum. Biz şuradan başlayacağız. Öncelikle kare içinde on iki faktöriyeli bulacağız. Şunu yazıyorum, on iki faktöriyeli. on iki faktöriyelin bize asal çarpanları lazım. on iki, on bir, böyle on diye gidecek. Ben hepsini ya da yazayım hadi. Hepsini yazalım. Çok da yer tutmayacak zaten. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Buradaki asalları arayacağız. Bir kere on iki, iki ve üçten meydana geliyor. Şuradan başlarsak. Asalları iki, üç var, beş var asal olarak, yedi var, bir de on bir var. Bunun dışında diğer sayıların hepsi şu an yeşile boyadığım sayılarla oluşturulabilir. Mesela dokuz, bu üç ile şu altının üçünden, yani üçün karesinden yazılabilir. on sayısı beş ve iki ile yazılabilir. sekiz sayısı iki ile yazılabilir. on iki, iki ve üç ile yazılabilir. Demek ki buradaki asallar on bir, yedi, beş, üç, iki. Şu önce kareyi ele alacağız. Toplama diyor. Şu kare Yani e, buradan devam edelim. Şunun sonucu şöyle eşittir diyorum. Dairenin içinde şu asalların toplamı olacak kare. Şunu da şöyle bir köşeye ayrıştırarak yazayım. on iki faktöriyelin şu kareli işleminin sonucu on bir artı yedi artı beş artı üç artı iki. Şöyle beş, beş de burada on, yirmi bir, yirmi sekiz. Bunun içi yirmi sekiz olacak. Dairenin içine yirmi sekiz geliyor. Şurada da önce şu daireyi hesaplayalım. on beş faktöriyel. O da asal A sayısının asal bölen sayısı. Yani on beş faktöriyeli bölen asal bölenlerin sayısı. Şöyle yazıyorum. Bu sefer bu zaten biraz büyük. Hepsini yazmayalım. on beş var, işte on dört var, on üç var, işte on iki, on bir yazıyorum. on bir yazıyorum, yediyi yazıyorum, beşi yazıyorum, üçü yazıyorum, ikiyi yazıyorum, biri geçelim. Şimdi buradaki asallar on beş asal değil tabii. on üç asal, on bir asal, yedi asal, beş asal, üç asal, iki asal. bir, iki, üç, dört, beş, altı adedi diyor yalnız daire. Asal bölen sayısı. Şu dairenin sonucu, şu işlemin sonucu burada işte on üç, şöyle on üç, on bir, yedi, beş, üç, iki, toplam altı tane. altı tane. Adedi diyor asal bölenlerin sayısı. Bunun sonucu altı gelecek. Tabii dışındaki işlem kare bunun. Dışında kare var. Şu karenin içine altı bulduk. Şimdi aynı şeyi tekrar düzenleyelim. yirmi sekizin daire olduğu için asallarının sayısı, asal bölen sayısı. yirmi sekizi biz çarpanlarına ayıralım. yirmi sekizin çarpanları dört çarpı yedi, yani ikinin karesi çarpı yedi. iki tane asal var. iki ve yedi. Bunun sonucu iki olacak. iki tane asal olduğu için. altıyı çarpanlarına ayıralım. altının çarpanları iki ve üç. Ama kare olunca bunları toplayacaktık. Burası iki artı üç olacak. Yani bizim işlemimiz şurası iki artı iki artı üç burası beş. iki artı beşten sonuç yedi.